Burjuvalar kanalından herkese merhabalar. Farthest Frontier'ın üçüncü bölümüyle seriye devam ediyoruz. En son neler yaptık bakalım. Bayağı bir e, şu bizim ana binamızı sanırsam bir level daha arttırmıştık. Evet, ikinci level yapmışız. Buraya trading post yapıyoruz altın kazanmak için. Güzel. Burada bizim balıkçımız niye çalışmıyor? Balık yok diyor çünkü etrafta. Tamam, şunun hemen yerini değiştirelim. Şöyle yapalım mesela. Devam etsin. Minik minik. Buraya ne yapmışız? Barak. Ha evet, artık askeri kısma da geçmeye başlamışız. Güzel. Bir de ben şu haritanın sol tarafını bir şeyler yaptık diye hatırlıyorum. Hah. Evet. Burada da herhangi bir şey bulunamamış henüz. Yani avlayacak bir hayvan yok diye görünüyor. Ama burası zamanla gelir sanırsam ya. Burası bu e, savaş kulübesini de durdurmuşuz. Sanırım altını başka bir şeye harcayacağız. Neyse bakalım. Yaptıkça hatırlarız yine. <clears throat> Evet, iki kişi daha doğdu. İki bebiş daha geldi. Burada herhangi bir problem var mı? Henüz yok görünüyor. Burada var mı? Burada da yok. Şu anda evet. İşçiler çalışıyor. Ha bu şey evet bir iki üç olarak yapıyor. Yani şu üç bire gelecek falan şeklinde devam ediyor sanırsam. İşçilerimize bakalım. Kimlerin nerelere atamışız. Ee, ahşap vesaire yapanımız var. Şu Night Soil neydi gerçekten hatırlamıyorum. Galiba şeydi. Ee, gübre olması lazım. Bir tane trader'ımız var. Balıkçımız var. Etraftan yiyecek toplayanımız var. Hunter'ımız var. Malzeme. Odun çok sıkıntı ya bu oyunda. Yani <clears throat> bu odunlar neden bu kadar zor toplanıyor ben anlamadım. Kaç tane laborer'ım, yani boş işimiz var. üç kişi var. üç kişinin o odunları toplaması lazım ya. İkinci hızı almak istiyorum burayı. Bakalım ya, şu anda beyazla görünen her yere aslında bütün işçilerin topluyor olması lazım hali hazırda ama. Şöyle minik minik diğer yaptığımız binalara da bakalım. Burası da devam ediyor. Soft'u birazdan durduracağım aslında ya. Hah, evet şimdi marketimize gelelim. Buradan hmm, burası nasıl çalışıyor? Önce bunu çözelim. Balık dedi mesela. Transfer move item to the, to the trading post diyor. Sonra üç yüz bir. Mesela bunun şeyini değiştiremiyor muyuz?
Mesela yiyeceğimiz var. Balıkları toplayabilirler o yüzden. <clears throat> Tool üretebiliyoruz. Weapon'ları e, ha şöyle yapacağız sanırsam. Bunu aldım. Yani transfer item. Bunu yapabilir. Fakat niye şeyi seçemiyorum ya, ben onu anlamadım. Şu an kaç tane e, şu kadar balık gönder mesela gibi. Şu ikisini seçelim. Belli bir miktar seçemememiz çok sinir bozucu yani. Kafasına göre adam ne kadar isterse o kadar atacak yani buraya. Garip bir şey. Normalde diğer oyunlarda bu farklı çalışırdı. Neler yapmışız başka? Smoke House'umuz var burada bir tane. Ana binamız. Store yerimiz. Shelter'lar. Burası da storehouse. Root cellar burası. Tamam. Yani yiyeceklerin dondurulduğu yerler vesaire. O tarz yerler. Şimdi şu barakayı bir halledelim bakalım. Of, iki yüz elli altın mı? Dalga mı geçiyorsun? Neyse, en azından gerekli malzemelerin bir kısmını buraya toplasınlar da geri kalanına bakarız daha sonra. O sırada yapılabilecek diğer binalara bakalım biz de. Şimdi marketi yaptık. Bu ne? Healer's House. Bu çok önemli ya. Herhangi bir Healer's House yaptım mı emin değilim ama yapmadım diye hatırlıyorum. yüzde on dört, yüzde on yedi. Çok güzel olmaz mı ya aslında şu sahil kısmına koysak? Neresiydi yüzde on dört, yüzde on yedi, yüzde sekiz, yüzde altı. Evlerin olduğu bölgeye yaptığımızda daha iyi sonuç veriyor. Çok da uzağa yapmak istemiyorum aslında ama çok yakına da yapmak istemiyorum. Ya sanırsam şu ara bayağı tatlı olacak gibi geliyor bana. yüzde sekiz ama fena değil, tamam. Burası ne istiyor? yüz altın. Abo! Bizim var ya öyle böyle gold kasmamamız lazım yani. Şimdi ee, Global tam üç yüz on dört. Mesela buraya şu anda heh, bir şeyler geldi. Itemları transfer yaptık. Trading post gold. Burada herhangi bir gold yok. Move gold tamam. Buraya ne kadar gold istediğimiz önemli. Upgrade yapmıyoruz. Ben mi anlamıyorum? Çok mu gereksiz karışık yapmışsınız siz burayı? Aletlerden mesela offer price. Tanesine otuz bir gold mu oluyor yani bu? Tıkladım. Başta buy and transfer diyor. Hah.
Buraya henüz malzeme gelmediği için bir şey yapamıyoruz. Tamam. Bakalım başka nelerimiz var. Mesela üç yüz on dört diyor. Yani on dokuz tane stok gösteriyor burada. Henüz bunun da tıklanmıyor. Allah Allah. Şuna bakalım. Burayı, burayı da seçemiyoruz henüz. Neyse birazcık burası şey yapsın, toparlansın. Ondan sonra burayı inceleyeceğiz. Evet, bu dayı gidip oradan buradan tıklayamıyorum üzerine ama malzemeleri buraya getirecek. Ne getireceğine dair hiçbir fikrim yok. Çünkü ben buraya sadece şu balığı seçtim. Bir de bir şey daha seçmiştim. Ne seçtik? Silah mı seçtim? Yok, silah da seçmedim. Hah. Bir de grain geliyor buraya. A building is on fire mı? Yakınlarda su yeri olması lazım. Yaptık buraya. Su yeri yaptık da nereye yaptık? Ha, şurası. Koşun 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 koşun. Bakayım hemen. Güzel. İnsanlar birinci öncelik olarak burayı mı alıyorlar bilmiyorum ama. E arkadaşlar hadi. Hı, tamam, burayı hallettiler. Burayı repair yapabiliyor muyuz? Yani tamir edebiliyor muyuz acaba? Yoksa kendi kendine burası düzelecek mi? Ondan da emin değilim. E, yayıldıkça yayılıyor hadi. Aa. Arkadaşlar bizim birkaç tane daha yapmamız lazım ya bu e, su yerinden. Çünkü su kuyusundan yani başka yerde yangın çıksa yandık demek ki. Oradan oraya sürekli taşıyacak. Şuraya bir tane koyalım. Bir tane şuraya koyalım. Sonra gelelim. Şu orta bölüm zaten bir şey yok. Şuraya da bir tane koyalım. Ee, buradaki sular oraya da gelir. Tamam. Şuraya da bir tane koymak istiyorum ben. Tam şu yolun böyle kenarına. Aynen. Bu bayağı bir önemli olacak bizim için ya. Belli oldu yani. Yeni açılan binalara bakacağım tekrar ama bir yandan şu malzemelere de bakalım. Şimdi ne geldi? Çok o kadar zor anlatmışsınız ki bunu yani. Global Stock. Bu bizim sahip olduğumuz. Bu bizim envanterimizdeki buy sell kısmı, trader in. Trader geldiği zaman yani e, satın almak istediğimiz şeyler de burada yazıyor. Ben mesela şunu satmak istiyorum diyelim. Ben henüz getirmedim değil mi bana?
Şöyle yapalım. Not enough gold stock. Not ha, tamam. Gold olmadığı için şu anda satın da alamıyorum. O gold nereye harcanmıştı? En son burayaydı sanırsam. Healer's House burası. Baraka. Baraka neresiydi ya? Şurası mıydı? Neyi nereye yaptım unuttum. Ha. iki yüz elli. E, nereye harcadınız abi bu altınları bu kadar? Allah Allah. Şimdilik enabled yapmayalım. İyice karıştırdı ya oyun. Şimdi bizim e, kıyafet üret ya kıyafetleri yapıp aslında satmamız lazım ama onun içinde farklı farklı malzemeler var. O malzemeleri etraftan bulmamız gerekecek. Yani aslında e, birazcık etrafa böyle insanlarımızı gönderebiliriz. İhtiyaç. Mesela ne gerekiyor bunun için? Willow gerekiyor. Willow olan yerlere bakıp oralardan Willow toplayıp onları da kıyafete dönüştürüp daha sonra da paraya çevirmemiz lazım. Çünkü bu oyun tamamen gold üzerinden dönüyor gibi bir hissiyata kapıldım ben şu an. Herhangi bir yer bulamadım şimdilik çok yakın yerde ama daha sonra zaten bulacağız. Önemli değil. <laughs> Yiyecek konusunda sıkıntımız yok. Tannery yaptık mı ya? Mesela şöyle bir şey olmasını oyunda çok isterdim. Örnek veriyorum Tannery değil mi? Bak tıkladım. Tannery olan yerler görünsün bana. Daha önce ne yaptım mesela? Su yerine tıkladım. Yok. Hani yani nerede anlatabiliyor muyum mesela? Yani yapılacak yere tıkladığım zaman galiba şey yapıyor, gösteriyor. Şöyle yapalım. Buna da tıklayalım. Mesela şuraya koyabiliyoruz diyelim. Tannery'den daha önce yapmamışız. Mavi renkte çünkü gösteriyor. Bu iyi bir şey bizim için. Şöyle bir yere kur kurabiliriz ya. Şöyle olsun. Tamam. Scurvy ne? O hastalık sanırsam. Şimdi biz şuraya Healer's House demiştik değil mi? Prioritize diyeceğim ki insanlar e, şifayı acilen bulabilsinler. Çünkü çok acil gerekli ya bu. Kendimiz apiary'ni bal üretebiliyoruz buradan. Şu an çok aman aman acil ihtiyaç yok. Potter building.
Bu yani çok da fazla malzeme harcamadığı için aslında yapılabilir bu pottery building. Burası şey, e, cam şişe vesaire falan üretmemiz için gerekli bina. Bunu da buraya koyduk. Şimdi Tannery Build Site var, e, Pottery Building Site var. Bu ikisi oluyor bir yandan. Ama şu burası çok önemli ya. Burası çok amelli yani şu anda. Güzel. Bakın biraz önce hastalanan arkadaş şu anda düzeldi. Artık nasıl düzeldi ben de bilmiyorum. Dualarla mı artık? Şu trader yerine tekrardan bakalım. Buraya belli bir sayıda mesela gold taşıyabiliyoruz. Upgrade yapmayacağım. Bu arkadaşlar bizim trade yaptığımız, yani alışveriş yaptığımız insanlar galiba. Evet. Peki mesela bizim biz ne satabiliriz? Onu ana binadan bakalım. Tamam mı? Şuraya bir tıklayalım. Mesela dört tane weapon var. Bu, bir dakika. Bu o da değil. Score the Butcher. Şöyle mi yapacağız? Buraya malzemeleri koyacağız. O malzemeleri alıp götürecek. Satacak, parayı da bize getirecek. Ya sanırsam böyle işliyor bu olay. Mesela on dokuz tane vardı. Şimdi ben aletleri şöyle aldım, koydum. Buraya aletleri getirecek. on dokuz çarpı otuz bir şeklinde mi olacak bu? Bu kadar zor yapmasaydınız bunu ya. Ya da anlaşılması zor yani. Hani zor değildir de. Anlaşılması zor ya da bende bir sıkıntı var. Ben anlamadım yani. Bu ikisini de koysun. Mesela üç yüz altı tane balık buraya geldi. Offered price. Ya da bu adamın ne istediği mi önemli mesela? Yani şöyle yapacağız belki de. Bu adam benden cloth istiyor. Yani kıyafet istiyor. Bende de on dokuz tane var. Buna vereceğim ben bunu. Buy transfer falan diyemiyorum çünkü malzeme yok gösteriyor. Iron yok, beer yok, honey yok. Mesela bal yapıp satabiliriz. Tamam tamam. Yani galiba şuna dönüyor. Yani bu adamın ne istediğine göre değişiyor. Bak şimdi bunu değiştirdim. Bak mesela burada tool var. Trader ikide. Bak bu adam soap istiyor mesela benden. Bende de varsa buraya koyuyorum. Şeklinde sanırsam. Hala odunumuz yok bu arada ya. Neyse oyun bir yandan devam etsin. iki x hızla. Silah yapacağız vesaire yapacağız. Mesela diğer malzemeleri de buraya koysak dahi bu adam bunu bizden almayacak. Mesela bu adam tool almıyor ama Trader bir tool alıyor. Bunu koyduğum zaman bunlar mesela altına dönüşecek sanırsam.
Bunu prioritize demiştik. Burası neydi? Storehouse. Bizim bir de marketimiz vardı değil mi? Market, evet. Tamam. O zaman diğer binalara bakmaya devam edelim. Ne dedik? Ee, bal yapacak yer. Bunu da craftlayacağım birazdan ama önce şu ikisi bir bitse e, çok tatlı olacak ya. Millet hadi bakalım çalışın ya. Tamam, bunun yanında ne var? View building. Tamam, daha kaliteli e, kumaşlar yapacağız. E, candle satabiliyoruz. Onun için bal yapmak lazım ama önce. Tamam, kolera hastalığına yakalanmış. Bir kişi daha. Şuranın acil bitmesi lazım. Sabun yapabiliyoruz. E, kömür yapabiliyoruz. Ve savaş kalkanı, e, kıyafeti vesairesi yapabiliyoruz. Predator. Allah Allah. Yine nereden geldiniz ya? Ben sizi öldürmüştüm bayağı. Çattara çuttara. Artık abarttınız yani gerçekten. Buranın etrafını yakın zamanda çevirmemiz gerekecek galiba. Çünkü burada çit vesaire falan da olması lazım. Neredeydi Walls and Roads? Hah. Mesela. Ama bunun için de deli gibi odun gerekiyor tabii bize. Defans kısmında baraka tamam. Ee, barakamız şurada. Buraya henüz bulaşmadık. Şimdi benim anlamadığım şey şu. Etraftan çok fazla temel malzeme e, toplamamız gerekiyor ama arkadaşlar hiçbir şekilde etraftan şey yapmıyorlar ya. Herkes bir işe atandı ama bu hoş bir şey değil şu anda. Sawyer. Şimdi senden aldım. Farmer. Bir tane de senden aldım. Fisherman. Ee, başka alabileceğim neresi var ona bakıyorum şu anda. Ya şu anda ayakkabı falan üretmeye gerek yok ya. Tamam, bu dört kişi şu anda şu ağaçları vesaireleri bir toplasınlar bakalım. Hangi bölgedekileri toplayalım? Şu bölgedekileri toplayalım. Mesela burayı sol tuşla şu şekilde seçip buradaki ağaçları e, buraya öncelik verin diyebiliyor muyum arkadaşlar? Ben emin değilim. Bunu bilen varsa bana yorumlarda belirtirse çok sevinirim. Çünkü çok kolaylaşacak işimiz. Yani şuna bakar mısın? Hani tek tek böyle seç et falan. Ya da belki güncelleme falan gelecek bu tarz basit komutlar için. Ya da ben bulamadım dediğim gibi. Artık nasıl olacağız bakacağız. Nasıl olacak bakacağız. Cobbler. Hmm. Tamam, buradan ayakkabı falan üretmeye şu anda gerek yok. Bizim şu anda ağaç ve odun toplamamız lazım. Mesela bunları, bunlar lazım millet. Bunlar acil lazım bize. Yardırmanız lazım buralara.
Bakın daha önce burayı bazı yerleri zaten seçmişim. Şunu üç x yapalım. <clears throat> Devam edelim. Tamam. Daha fazla çalışana, çalışan olabilir burada diyor. Şimdi on üç tane mesela. Odun olmadığı için, yani odun toplayan olmadığı için diğer ee, kullanılabilecek tahta ve yakıt da üretemiyoruz şu anda ve kış geliyor yavaştan. Burası neydi? Potter değil mi? Buraya ne lazım? Aa bir dakika. Clay lazım. Bizim clay de üretmemiz gerekecek. Ama clay için yine şöyle bir binalara bakalım. Healer's House dedik. School. Aa. Çok fazla altın harcayan yerleri e, şey yapmayacağım. Şu anda. Wagon shop bu ne? Aa çok iyi. Bundan yapabiliriz aslında var ya. Araba üretiyoruz abi, el arabaları var ya, onlarla e, eşyaları çok daha hızlı bir şekilde taşıyabilecekler. Güzel. Nereye? Cooper. Hah. Şimdi bak bu varil işte çok önemli ya. Bu çünkü neden? Şimdi bir daha göstereyim. Bakın şuradaki producer varil diyor bak aşağı tarafta. Mesela ana binada değildi yanlış hatırlamıyorsam da. Neredeydi? Bazı binaların yanında varil çıkıyor. Eğer varil varsa daha işlevsel çalışmaya başlıyor. Ama hangi binalarda onları tam olarak hatırlamıyorum. Şöyle bir sıra sıra geçiyorum. Burası mesela tarlalarda yok değil mi? Alakası yok. Ne alakası var? Heh, yani mesela bak. Storehouse. Varil koyarsam burası ee, herhangi bir ürünün çürümesini yüzde beş daha ge- geciktirecek anlamına geliyor. Bak burası mesela markette de aynı şekilde. O yüzden bizim deli gibi aslında varil üretmemiz lazım. Bu varili kesinlikle üreteceğiz ama öncelikle şu diğer binaları bir hızlıca üretmek istiyorum. Şimdi şunu da bir şöyle yapalım. Ee, iptal edelim yapılmasını. Buraya plank gelecek. Ee, bunu da şimdilik iptal edelim. Öncelikle odun toplayın bakalım. Siz bir süre odun toplayın millet. Tenörü. Burayı da iptal et. Odun toplayın. Kış geliyor. Öleceksiniz soğuktan. Ve şu anda zaten otuz altıya kırk. Yani gayet iyi gidiyoruz aslında ama insan kaybetme lüksü şu anda yok. Prioritize diyelim, buraya bir tane daha ev yapalım. İnsanlar ee, üreyebilsinler. Daha çok insan olsun. Wall. Hmm. Mesela şöyle bir şey de var. Burası bayağı bankaya. Hani altınlarımızı saklamak için. Asıl böyle şey olduğu zaman ne yapacağız ben onu merak ediyorum ya. Ee, baskın yaptıklarında. Çünkü çok yavaş gelişiyormuşuz gibi hissediyorum. Ama işte odun toplasanız hiç de yavaş gelişmeyeceğiz aslında. Evet, e, un üretebiliyoruz buradan. Ekmek üretebiliyoruz. Daha sonra Süt ürünleri, peynir falan da galiba yapabiliyoruz. Güzel. Bu neymiş? Ha, yandaki ağaçlardan meyve vesaire falan toplayabilirim. Clay yapmamız lazım. Şimdi bizim clay yapmamız için hangi e, binayı açmamız lazım? Buraya bakalım. Bu daha önceden yaptığımız, zaten yani halihazırda yapabildiğimiz binalar. Bunlar değil. Evet, şu açık olanlara bakalım. Clay hangisinden üretiliyor? Bunlar da değil. O zaman şunları açacağız. Requires diyor çünkü. Gold mine, coal mine. Bunlar mining alanları. Sand pit. Allah Allah. Clay nereden yapıyoruz ya? Clay'i direkt gidip elimizle mi toplayacağız acaba? Ben anlamadım ki. Food production alakası yok. Yani resources kısmında olması lazım. Ben mi bulamadım ya? Ne harcıyoruz? O ne geliyor? Bu compost yard. Yanlış görmüşüm. Work camp. Abi bu lazım bize ya. Allah aşkına şunu yapalım ya. Wagon shop yapıyoruz arkadaşlar. Neden? Burası çalışma kampı. Çalış, bu ağaç falan sürekli diyorum yani zorluk çekiyoruz ediyoruz falan diye. Bunu e, yaşamamak için şu anda work camp'lardan bir tanesini yapacağız. Mesela şöyle bir bölgeye koyacağız diyelim. Abi ağaç yapıştıracak onlar sürekli bize hiç durmadan. Çünkü şu anda boşta kalan işçiler arada kafalarına böyle e, estikçe gidip bir şeyler topluyorlar. Bunu açmak için de work camp'ı açmak için de wagon e, shop yapmamız lazım. Wagon shop neredeydi? Hemen bakalım. Food production'da mıydı? Ne alaka? Ha, şurada. Tamam. Bu acil üretilmesi gerekiyor. Buradan sürekli bize şey gelecek. Şöyle tarlanın yanısını yanına yapalım bir tane. Buradan yola çıkar işte. Canı nereye istiyorsa gider buradan. Buna prioritize diyorum. Yani öncelikle iş veriyorum. Yardırın. Ama arkadaşlar odun toplayın, gözünüzü seveyim ya. Hadi ya. Soğuk geliyor, soğuk. Buz gibi donacaksınız. Farmerlardan iki tane daha kısıyorum.
Ki o arkadaşlar gelip buraya hemen çalışabilsinler. beş kişi burada çalışsın. Burası neymiş? Firewood Splitter Production. Neden? Çünkü odun yok. Bu ne? Buraya da odun lazım. Build site. Hmm. Tamam, buraları daha sonra yapacağız. Benim yeni inşa etmeye çalıştığım neresi var? Ve nereleri durdurdum ya da nerelerden adamları kestim hatırlamıyorum ama neyse. Şöyle biraz da yakından izleyelim. Animasyonlar güzel. Tatlı. İzledim mi korktunuz mu ya, ne oldu? Evet millet, hadi bakalım. Şöyle biraz şehrin içinde gezelim. Pıtır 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 koşuyorsunuz. Binaların tasarımları çok güzel ya. Ha, uğraşmışlar yani. Güzel nehir kıyısı. Hop, bir kişi daha doğdu. Evet. Şu binayı da tamamlayalım. Ama plank lazım. Plank olması için odun lazım. Abi burayı, şurayı da aynı şekilde yapmıyorsunuz, tamam mı? Gidiyorsunuz. Bam güm odun topluyorsunuz. Hadi bakayım. Hepinizi aldım. Şu an dışarıda hava gürlüyor. Gerçekte bu arada. Ve elektrikler cart diye gidebilir diye korkuyorum bir yandan. Umarım kayda vesaireye bir şey olmaz. Evet, kış geldi. Kurtlar ulumaya başladı. Bir tık korkutucu. Ama bizim aslan yürekli köylülerimiz hepsiyle baş edebilir. Zaten otuz altı kişi olduk ya. Burada hayvan kalmadı diyor ama hayvan, yani bunu nereye çekebilirim bilmiyorum açıkçası. Mesela şöyle yapsak belki şu bölgede vardır. Ya da kış geldiği için şu anda bulamıyoruzdur. Ya da hepsini halletmişsindir. Bak, odun olmadığı için buradaki insanlar soğuktan geberecek şimdi. Ama odun toplamıyorsunuz. Niye toplamıyorsunuz? Firewood is low, ben de biliyorum. Firewood'umuz nerede? Burası.
Bir kişi gelsin çalışsın şimdilik. İlkbahara kadar inşallah dayanırsınız. Yani öl- ölen olmaz. Umarım. Odun çok büyük sıkıntı. Yani odun öyle böyle büyük bir sıkıntı değil yani şu anda. Şimdi bunu yaptıktan sonra resource kısmından work camp açacaktık. Bu arada clay, clay'i nereden yapacağız? E, kili yani. Bilmiyorum ama sanırsam şuradan toplayacağız ya. Clay pit. Şimdi Town Center iki vagon shop'u da yapacağız. Süper. Bizim clay e, toplayabileceğimiz alan bulmamız lazım. Clay nasıl bir renkte ve nasıl bir şekilde bilmiyorum ama bir arkadaşı alıp böyle etrafında... Aa, bulduk. Süper. Buraya mesela kurulacağız. Başka clay olan yer var mı bakalım. Bir yandan oyunda devam etsin. Durdurmayayım. Clay olan bir yer bulduk. Orası sanırsam yeterli olur gibime geliyor ya. Güzel. Oo, dört kişi daha doğdu. Süper. Tamam tamam, bu kışı güzel bir şekilde atlattık. Evet, yeni sezona geçtiğimiz için burada artık yavaştan bölümün sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, fikirlerinizi yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Kanala da abone olarak bize destek olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.